Merhabalar, hoş geldiniz. Kızıl Algoritma'dasınız. Analizimize geçmeden hemen küçük bir hatırlatma. Kanalımıza abone olursanız, videoları beğenirseniz çok seviniriz.
Evet, yorumlarınızla da tartışmayı zenginleştirebilirsiniz. Bize güç veriyor.
Kesinlikle. Bugün Karl Marx'ın Kapital'inden gerçekten kafa açıcı bir bölüme odaklanacağız. Parça-İşçi ve Onun Aleti.
Manifaktür dönemi yani.
Aynen öyle. Kaynağımız da bu bölümden pasajlar. Amacımız ne? Şunu anlamak. Bu manifaktür denilen üretim biçimi, yani fabrikadan hemen önceki o atölye düzeni, işçiyi ve kullandığı aleti nasıl kökten değiştiriyor?
Ve tabii üretkenliği nasıl patlatıyor, o mesele var.
Tam üstüne bastın, işte bu dönüşümün sizin için temel noktalarını çıkaracağız. Şimdi başlangıç noktası şu. Manifaktürden önce zanaatkar dediğimiz kişi var. Bu kişi hani birçok farklı işi yapabilen, oldukça yetenekli, çok yönlü biri.
Evet, işin tamamına hakim genelde.
Ama manifaktür işçisi nasıl oluyor da tek bir işin küçücük bir parçanın uzmanı haline geliyor? Marx burada biraz da rahatsız edici bir tespitte bulunuyor aslında. Diyor ki, ömrü boyunca hep aynı basit işi yapan işçi, bedenini adeta o işin otomatik tek yönlü bir organına dönüştürüyor.
Yani düşününce insanın bir uzvu sanki sadece o işin özelleşiyor.
Evet, mesela sürekli aynı vidayı sıkan bir el gibi zamanla başka işe yaramaz hale geliyor belki de.
Bu verimlilik tabii. Zanaatkarın farklı işler arasında kaybettiği zaman burada yok.
Aynen öyle. Daha az zamanda daha çok üretim.
Ve ilginç olan şu, bu uzmanlaşma sadece işçiyi hızlandırmıyor, aynı zamanda yapılan işin, yani o küçük parçanın yöntemini de mükemmelleştiriyor. Sürekli aynı şeye odaklanınca.
Tabii. İster istemez daha iyi yapmanın yolunu buluyorsun.
Kesinlikle. Sürekli tekrar, odaklanma, tecrübe. Bunlar birleşince işi en az eforla en verimli şekilde yapmayı öğreniyor işçi. Dahası aynı atölyede farklı kuşaklar bir arada çalışınca bu incelikler, bu birikmiş teknik bilgi kaybolmuyor. Aktarılıyor, birikiyor. Sonuçta ne oluyor? Atölyenin toplam emek verimliliği acayip artıyor.
Marx da tam buraya parmak basıyor. Manifaktürün bunu nasıl bilinçli, sistematik bir hale getirdiğini anlatıyor. Toplumda zaten var olan hani meslekler arasındaki farkları alıyor, atölyenin içine taşıyor ve orada daha da keskinleştiriyor, abartıyor adeta.
Evet. Uç noktasına taşıyor diyebilir miyiz?
Tam olarak. İş o noktaya geliyor ki bir üretim sürecinin ufacık bir adımı bir insanın bütün hayatı boyunca yaptığı tek iş olabiliyor.
Bunu eski toplumlardaki katı kast sistemlerine veya loncalara benzetiyor. Hani o meslek babadan oğula geçer ya.
Anladım, yani iş kişinin kaderi gibi bir şey oluyor neredeyse.
Evet, işçiye yapışıyor resmen. Ama tabii insanı düşününce bu ne kadar sağlıklı? Verimlilik artıyor ama işin kendisi ne hale geliyor?
İşte tam bu noktada Marx ilginç bir karşılaştırma yapıyor, bir tezat sunuyor. Hintli dokumacı örneği, hani şu meşhur Dakka muslinleri var ya, inanılmaz ince veya Koromandel pamukluları, o canlı renkler.
Evet, biliyorum, müthiş bir işçilik.
İşte bunlar Avrupa'daki o sermaye birikimi, gelişmiş makinalar ya da bizim anlattığımız türden katı bir iş bölümü olmadan üretiliyor. Dokumacı tek başına, çoğu zaman çok basit, derme çatma tezgahlarda çalışıyor.
Peki nasıl başarıyorlar o kaliteyi?
Buradaki ustalık nesilden nesile aktarılan, neredeyse içgüdüselleşmiş özel bir beceriden geliyor. Marx bunu örümceğin ağını örmesine benzetiyor.
Aslında bu tekil Hintli dokumacının yaptığı iş, birçok manifaktür işçisinin yaptığı o monoton işe göre çok daha karmaşık, daha yaratıcı. Bu da ilginç. Yani tek bir verimlilik modeli yok belki de.
Aynen öyle. Farklı yollar, farklı sonuçlar olabiliyor.
Peki şu zaman meselesine dönelim, o da kritik. Geleneksel zanaatkar bir işten diğerine geçerken alet değiştiriyor, belki atölyede yerini değiştiriyor. Bunlar hep zaman kaybı.
Evet, küçük küçük ama birikince önemli kayıplar.
Parça işçi ise hep aynı yerde, aynı alette, aynı işi yapıyor. Bu boşluklar, bu kayıp zamanlar ortadan kalkıyor.
Üretim akışı kesintisiz hale geliyor bir nevi.
Marx'a göre üretkenlik artışı iki şekilde oluyor. Ya iş yoğunlaşıyor, yani birim zamanda daha çok efor sarf ediliyor, ya da bu tür verimsiz zaman kayıpları azalıyor.
Ama bunun bir bedeli olduğunu da hissettiriyor sanki Marx, değil mi?
Kesinlikle. Sürekli aynı tekdüze hareket, işçinin genel enerjisini, yaşama sevincini, diriliğini tüketebilir diyor. İşi sıkıcı ve yıpratıcı hale getirebilir.
Ve bu dönüşüm sadece işçiyi vurmuyor tabii. Aletlerin kendisi de baştan aşağı değişiyor. Bu da çok önemli. İş bölümü derinleştikçe, yani işler küçücük parçalara ayrıldıkça, daha önce belki birkaç farklı işte kullanılan genel amaçlı aletler de inanılmaz bir şekilde özelleşiyor.
Yani her işin kendi özel aleti mi ortaya çıkıyor?
Aynen öyle. Her bir küçük iş adımı için en uygun, en verimli, kendine has aletler tasarlanıyor. Deneyimler şunu gösteriyor: eski genel amaçlı aletler bazı işlerde zorluk çıkarıyor. İşte bu tecrübeyle aletler ya değiştiriliyor ya da o işe özel olarak yeniden tasarlanıyor.
Bu küçük bir iyileştirme değil o zaman, aletin doğası değişiyor.
Kesinlikle. Peki bu özelleşme nereye varıyor, ne kadar ileri gidiyor?
O Birmingham örneği gerçekten çarpıcı. Marx'ın zamanında orada, düşünün, yaklaşık 500 farklı türde çekiç üretiliyormuş.
500 çeşit çekiç. İnanılmaz.
Her biri belirli bir üretim sürecindeki özel küçücük bir işlem için tasarlanmış, çivi çakmak için ayrı, metali dövmek için ayrı, şekil vermek için ayrı.
Bu manifaktürün aletleri de tıpkı işçiler gibi nasıl tek bir fonksiyona indirgediğini, o fonksiyonda mükemmelleştirdiğini ve çeşitlendirdiğini gösteren müthiş bir örnek.
Acayip bir detay seviyesi gerçekten.
Kesinlikle. Ve bakın, aletlerdeki bu farklılaşma ve aşırı özelleşme aslında bir sonraki büyük adımın, yani makineleşmenin maddi temelini hazırlıyor. İşte kritik bağlantı burada.
Nasıl yani?
Şöyle, her biri çok basit, tek bir işlevi yerine getiren bu özelleşmiş aletlerin bir araya getirilmesi, birleştirilmesi, koordine edilmesi, işte bu makinelerin ortaya çıkışının ön koşullarından biri oluyor.
Anladım. Yani basit, tek işlevli aletler birleşip karmaşık bir makineyi oluşturuyor.
Tam olarak. Yani parça işçi ve onun özelleşmiş aleti sadece manifaktürün değil, gelecekteki sanayi devriminin de temel yapı taşlarını oluşturuyor aslında. Aletlerin bu evrimi, makineleşmenin adeta gizli habercisi gibi.
Peki bütün bunları şöyle bir toparlarsak ne görüyoruz? Marx'ın analizi bize şunu gösteriyor. Manifaktür dönemi işi kökten değiştiriyor. O çok yönlü usta zanaatkar gidiyor, yerine hayatı boyunca tek bir minik göreve kilitlenmiş parça işçi ve sadece o göreve özel olarak tasarlanmış, özelleşmiş aletler geliyor.
Evet, üretim hızlanıyor, verimlilik artıyor, bu doğru.
Ama aynı zamanda işin anlamı, işçinin üretimle kurduğu ilişki, hatta işçinin kendisi tamamen farklılaşıyor.
Bugünün modern üretim hatlarını, hatta yazılım geliştirmedeki aşırı uzmanlaşmış rolleri düşününce,
Evet, kökleri sanki buralarda yatıyor değil mi? Bu iş bölümü mantığında.
eğer manifaktür hem işçiyi hem de aleti tek bir amaç için bu kadar mükemmelleştirip adeta bir otomat haline getiriyorsa, üretimi insanın fiziksel ve zihinsel sınırlarının ötesine taşımak için bir sonraki mantıksal adım ne olabilir?
İyi bir soru.
Bu uzmanlaşma ve otomasyon eğiliminin bizi eninde sonunda nereye götüreceğini, insanın üretimdeki rolünün gelecekte ne olacağını düşünmek belki de size, dinleyicilerimize kalmış bir soru. Üzerine kafa yormaya değer.